yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki, ben Sami Tekcan, borsa yorumları ile karşınızdayım. Petkim en fazla sorulan hisselerden bir tanesi oldu. Dilimiz döndüğünce ve görebildiğimiz şeyleri size anlatmaya çalışacağız. Onun öncesinde bugün borsamızda en çok yükselenlerle başlamak istiyorum. Bir bilgi verebilmek açısından. En azından buraya da bakanların, e, telefon ekranından izleyenler için zor olacağını biliyorum ama tek tek eğer sayarsam video çok uzayacaktır. İlk on en çok yükselen BIST yüzde, İlk on en çok düşenler BIST yüzde yine. Artık buraları da göstermek istiyorum. Belki insanlar buralardan da bir bilgi edinir veya, e, kendileri takip edemiyordur elinde olan hisseleri. Burada da bir şeyleri fark ederler, görebilirler diye bunları da bir göstermek istedim sizlere. Şimdi Petkim'e geri dönelim. Petkim on üç otuz altı seviyelerinde ve birazdan da zaten kapanışı yapacak Borsa İstanbul tarafı. Şu anda ben bu videoyu kayıt altına alırken on sekiz sıfır beş. E, borsa güne pozitif bir şekilde başladı Borsa İstanbul. Fakat kazanımlarını hemen hemen geri verdi diyebiliriz. Petkim için olumluyuz fakat fiyat seviyeleri buralarda önemli. on iki seksen on iki doksan bandına kadar geri çekilmeler bekliyoruz. Ama genel anlamda yüzde doksan yatırım tavsiyesi olmadan olumlu baktığımız bir hisse ve, e, yat-, aracı kurumların da aynı şekilde yatırım tavsiyeleri veren aracı kurumların da çok ciddi hedef fiyat seviyeleri paylaştığını biliyoruz. yirmi bir lira, yirmi iki lira orta vadeli ve kısa vadeli Petkim'in fiyat hedeflerinin yirmi bir yirmi iki lira olduğunu söyleyebiliriz. E, şu anda elinde Petkim bulunduran yatırımcılara önerimiz tutmaları olacaktır. Kesinlikle satmaları değil. Peki hedef fiyat seviyeleri yirmi bir yirmi iki liralarda tamamını boşaltmak doğru mu? Yani sizin buradaki yatırım tarzınıza bağlı. Eğer sizin yatırım tarzınız biraz daha seri, biraz daha hızlı piyasa içerisinde, e, yükselenleri düşenleri kovalayan bir yatırım tarzınız varsa tabii ki hedef fiyat seviyelerine geldiğinde en azından yarısını ya da yarısından fazlasını satmanız lazım. Biliyorsunuz ben kendi hedef fiyat seviyeme gelince Sasa'yı sattığım için biraz bir linç yemiş oldum ama önemli değil. Bu benim kendi şahsi yatırım şeklim. Çok uzun vadeli tutmak isteseydim evet Sasa'yı hala tutuyor olabilirdim ama pişman mıyım? Pişman değilim. Onun dışında T S K B ve bankacılıktan birkaç hisseyi daha aldığım için, e, şu anda bir zararlı durumda değilim. Full T L'de beklemediğim için zaten zararlı bir durumda değilim. Petkim tarafında da olumluyuz. Sorulan bir hisseydi. İkinci en çok sorulan ve büyük yan tahta olmayanlardan yine Aselsan. Çünkü çok saçma hisseler de soruluyor ama hepsini ciddiye almıyorum. Çünkü bazıları gerçekten işlem hacmi çok çok düşük olan hisselerde soru olarak geliyor Instagram'dan ve YouTube'dan. E, onları çok fazla ciddiye almıyoruz tabii. Aselsan yine ciddiye alabileceğimiz bir hissemiz ve Aselsan tavsiyemiz de yatırım tavsiyesi olmadan tut olacaktır.
Aselsan tarafında yatırımcı kuruluşlarının, yine aracı kurumlarının beklenti, fiyat beklentileri kırk sekiz elli lira bantlarında bir fiyat beklentileri var. Aynı şekilde olumlu görmüş olduğum bir hisse. Geçelim bir başka sorulan ve yine önem verdiğimiz bir hisse Pegasus. Pegasus tarafında o kadar da olumlu değiliz. Diğerlerine olumlu konuştuğumuz kadar Pegasus tarafında çok da olumlu konuşamayacağız ne yazık ki. Bu tarafta kar realizasyonunun yavaş yavaş yapılması gerektiğini düşünüyoruz yatırımcılara. Biraz daha bu tarafta nakde dönme durumu olabilir. Artık Pegasus tarafında hedeflere iyice yaklaşıldığını söylemek gerekli. Garanti tarafına geçelim şimdi, biraz da bankacılık konuşalım dedik. Garanti tarafında hala tutuyoruz ve alımlarımızı arttırmaya devam edebiliriz. Bütün bankacılık endeksi içinde aynı zamanda sadece Garanti değil bu. Olumluyuz. Sadece Halkbank'ta kendine ait bir davası var ama Halkbank'ın da alınmayacağı anlamına gelmiyor. Eğer risk yönetebilen bir yatırımcıysanız Halkbank'ta dahil olmak üzere bankacılık hisselerine yeterince sıcak bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada Türk Hava Yolları'nı da es geçmeyelim Pegasus'u konuştuktan sonra. Türk Hava Yolları'nın Pegasus'a göre F K ve FAVÖK olarak da daha olumlu olduğunu söylemekte fayda var. Hani Pegasus mu Türk Hava Yolları mı diye bir kıyaslama yapacak olursak kesinlikle benim oyum Türk Hava Yolları tarafında kalacaktır. Son olarak bir de Turkcell'i konuşalım. Turkcell tarafında bir geri çekilme var. Peki bu bir kar realizasyonu mu yoksa aşağı yönlü hareketin devamını bekliyor muyuz? Aşağı yönlü hareketin devamını beklemiyoruz. En azından kısa vadede yirmi üç liranın altına düşmesini Turkcell'in beklediğim bir durum değil. Temel anlamda da zaten gayet güçlü bir bilançoyla ilerliyor ve şuradaki çanak hareketinin tamamlanmasıyla da birlikte çok uzun bir süre geçmeden yirmi yedi lira fiyat seviyesinin üstüne atacağını düşündüğümüz bir hisse Turkcell. Yine beğendiğimiz, yine portföyümüzde bulundurduğumuz bir hisse. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Borsa yorumlarının devamı için bizi takipte kalabilirsiniz.